Bugün mor konsepti yapıyoruz. Bakalım neler. Evet, bunun içinde ama biz bunun morunu bakalım. Bunda renkler var. Aa bak çok güzel renkler var.
Pembe şey ne video ne çekiyorduk?
Biz bugün pembe renk çekiyoruz. Pembe bakacağız.
Bunun içinde pembe var.
Ama çok karışık renk ama. Barbie de var.
Anne onu gerçek Allah mısın bana?
Barbie de. Barbie'miz de var pembe, evet. Aa Elvin bunlar var ama bunlarda pembe yok şansına ya. Neyse hadi gel bakalım başka. Topumuz da mor ama. <laughs> Neyse dereye düştü, dereden aldık. Başka bakalım.
Arkadaşlar kaçırıyor.
Aa bunu üstüne sünger yok, bu pembe. Kaktüslü.
Arkadaşlar kaçırıyor.
Bakalım başka.
Anne koş.
Kaçırıyoruz hadi. <laughs> Bizi bilmiyorlar onlar. <laughs> Elvin pembe bir şey bulamadık, farkında mısın ya? Onlar da orada video çekiyor arkadaşlar. Hadi eriştir.
Çağırıyor.
Hadi yürü. Aa arkadaşlar. Pembe zannettim değilmiş ya. Ketçap diyecektim. Pembe ketçap mı bulduk? Bulamadık. Başka. Elvin bak bunlar Ülker'in var. Aa bak sütler de var.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Onların videoları bitti.
Hadi bizim daha başlı. Bak bunlar var.
Eslem baba diyecek.
Bu keklerden istiyor musun? Bak bunlar da pembe. İçi jöleli. Aa bunlardan alalım. Bunlar güzel. Bundan da alalım. Bu da pembe. Başka.
Bundan da mı?
Kakao alamıyoruz. Elvin pembe. Elvin çok hileli yapıyor. Saçımızda mor da var ha. Çok güzel olmuş saçımız.
Ama pembe de var.
Evet, içeceklerden bubble tea bakalım. Pembe yok Elvin. Sen pembeyi beğenmemişsin yine. De kırmızı var. Kırmızı var çilekli. Denemiş miydik bunu? Neyse hadi bunu da alalım. Bu pembe niyetine giriyor.
Çünkü pembeye benziyor.
Başka. Osluk, zeyt, üşür, zeyt.
Üşüsün.
Hayır. Seni. Başka. Hadi dans edelim bize biraz. Evet biz de videomuzu bitiriyoruz.
Abone olmayı, like atmayı, tintin olmayı unutmayın. Bye bye.